Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon geliştirici seçenekleri açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon sekmesi hakkında bölümüne gitmeniz gerekiyor. Yani hakkında bölümünü açtıktan sonra e, sürüm bölümünü seçiyorsunuz. E, bir sonraki adımda e, burada ne yer alacak? Tabii ki geliştirici olana kadar e, yapı numarasına basmanız gerekiyor. Yapı numarasına bastığınız takdirde sadece ekranda geliştirici olduğunuz yazısı görene kadar basıyorsunuz. Bu şekilde geliştirici seçenekleri açabilirsiniz. E, dediğimiz gibi geliştirici seçenekleri aktif etmek istiyorsanız e, ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip edip uygulamanız gerekiyor. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon geliştirici seçenekleri açma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.